I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Under the sun, the bastard son will pop the clock to feed himself and family. By any means, your enemies.
Merhaba arkadaşlar, ben Mert Victory Mafya'dan ne zamandır bir video gelmiyor, bir hafta falan oldu sanırsam.
Şunlara gözükmeyelim ya.
Ne var istiyor mu bak? Cugara var, Malbora, Victor falan var, kaçak ha. Bir de şunlardan var, şöyle kaplayayım da görmesinler başkası. Şşt. Satıyoruz, alıyorsunuz mu hocam? Bu adam buraya ne için çıkmıştır ya?
Kardeş sen değil. Bu adam örümcek adamdır.
Dilsiz misiniz siz daha? Şşt, konuşacaksınız mı? Sesleri çıkmıyor.
Bu adam örümcek adamdır.
Yok ben
Sen oraya nasıl çıktın?
Örümcek adam aşağı in, örümcek adam.
İn lan aşağı. İn lan aşağı. Kafanı haydarlı kırarım seni ha. İn lan aşağı.
Lan
Memati aşağı at Memati.
İn lan aşağı.
oğlum, oğlum bu ne şişko insan.
Lan sen örümcek zıplıyor mu lan? Zıpla bir. Şşt.
Kardeş bak hele kardeş. Kardeşim bak hele. Senin gözüne ne oldu?
tır çarptı ve bana değişik bir göz taktılar.
Tır mı çarptı?
Oğlum yazıktır la bu oğlan.
Vay anasını.
Kardeş bu
Hayırdır?
La hayırdır, sen bizim çocuğa şekil
yarı robot olmuş, yarı robot.
Hayırdır lan kel.
mi yapıyorsun lan? Sen Osman abi şekil mi koyuyorsun lan he?
Lan hayırdır lan? Hayırdır lan?
He? Lan? Sen hayırdır lan? Osman abi.
İyiyim iyiyim.
Osman abi. Şşt.
Efendim?
Bu mallar bozuk değil değil mi? Bak yiyoruz ama.
Yok evladım yok. İyi hepsi iyi.
Hani kötü çıkarsa
Mallar sağlam, mallar sağlam.
Oo Allah.
Kendim tek tek test ettim.
Şu an ne oluyor?
Memati.
Abi.
Memati.
Üç boyutlu görüyorum dünyayı.
Bir ara şu arabaya havalı korna taktı ben Memati. Bak hele şu kornanın sesine. Bir ara bu arabaya havalı korna taktı Memati.
Salın bir beni. İnmek istiyorum ben.
Ayarlarız onu ya.
Abi kafası ne güzeldi be. Bir dakika.
Memati bizim elemanlar nerede elemanlar?
Abi. Huu.
Çalışıyorum, ayarlıyorum.
Ağabey sesiniz niye ekolu geliyor? Bana biri cevap verecek mi? Osman abi. Sesiniz niye ekolu geliyor?
Kafayı
Niye böyle bir Abi Mati. Of.
Osman bir tokat atıyor. Kendine gel lan.
Ulan ne oluyor lan orada?
Kendine gel.
Abi sesiniz ekolu falan gelmeye başladı ya. Böyle ne bileyim kendimi stüdyoda falan hissettim
Yok abi yok.
Beyler polis var polis.
ya.
Beyler polis geliyor polis.
Selamünaleyküm beyler.
Selamun aleyküm.
Kardeş.
Hocam bakar mısın bize? Şşt. Elimizde bir şeyler var da hani bakmak istersen hani. Şşt, kardeşim. Bak bu semt bizden sorulur.
Lan.
Bu semt bizden sorulur.
Oğlum adam.
Beyler polis geliyor polis polis.
Kolay gelsin memur bey.
Ne yapıyorsunuz gençler?
Kolay gelsin memur bey.
Memur bey, memur bey, memur bey.
Kolay gelsin.
Sağ olun beyler, kolay gelsin.
Adamsınız siz. Kolay gelsin memur bey. Memur bey bir sıkıntı olursa yani hani
Beyler o ağzınızdaki kasa sigara değil değil mi?
yok memur bey bak sıkıntı olursa hani size yan bakan da filan olursa
Yok yok.
Dur bakayım. Tamam, bu parlamenter benziyor. Tamam tamam.
bak ben Serseri 67 bu, hani şuradaki apartmanda oturuyorum karşıdaki.
Memur bey, memur bey, memur bey.
Sıkıntı olursa memur bey oradayız biz.
Buyurun buyurun. Buyurun beyefendi.
Memur bey, eğer inanmıyorsanız alın bir bakın, deneyin. Bir fırt çekin.
Kendimden geçtim. Neyse beyler, kolay gelsin.
Memur bey şşt, şşt, memur bey siz de parasını alsak bir de özelde bir şey konuşsak sıkıntı olur mu memur bey?
Memur bey parasını verseniz.
Devlete para mı teklif ediyorsun?
Ya hayır hayır, parasını alsak parasını.
Memur bey, memur bey, çocuklar bekliyor.
Aynen memur bey yani parasını alalım biz onu.
Buyurun.
Teşekkürler memur bey. Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Ha şşt, Marlboro'dur ha parası. Yani şey yapma, iyi kaliteli ha.
Sakin, sakin.
Hocam
Kardeşim adamlar
Kardeşim sen psikopat mısın? Memur bey, şikayetçiyim ben bundan.
neden böyle şeyler yapıyorsun? Bak burada ismin yazıyor Sedat.
biz
Bak burada ismin yazıyor.
Memur bey ben şikayetçiyim bundan.
şikayetçiyiz memur bey.
Bak o bıçağı indir bak. Kim bu? Sigara mı adam?
Kim Memati sakin ol Memati.
Kardeşim sen Osman abiye ne diyorsun lan sen? Şşt. Memur sen memurluğunu bil.
Ulan
Ya
Adamdan
oğlum kafam büyük lan
ya da
şikayetçidir.
Memati.
Kes la sesini.
arabayı daha yeni tamir ettim ya. Arabayı daha yeni tamir ettim ya. Bu nedir ya? Giren giden şimdi araba yakışında açıyor ya. Bu ne kafadır?
Tamam bey.
Sedat sonra polislerden şikayet ediyorlar.
Osman abi.
Efendim.
Hakkını helal et abi, bir tane daha içiyorum. Allah.
Oğlum kulaklarım duymuyor.
Ne oldu? Abi her yere şov veriyorum.
Gebercek gidecek ya, çok içiyor.
Ula Memati ne oluyor buna?
Al şunun elinden. Şunun elinden gebercek gidecek ya.
Abi yap.
Lan gebercek gidecek ya. Elimizde kalacak
Abi. Abi.
Kardeş çekil çekil.
Selamun aleyküm kardeşim.
Ula selamünaleyküm.
Ne oldu lan? Ne oldu lan?
Memati ne yaptı bu?
Abi yemin ettim ben yapmadım. Mercedes logosu bana girdi.
Memati bu yaptı bu. Memati bu yaptı.
Memat.
Memati bu yaptı. Bu bonus yaptı mavi kafa.
Oğlum sen Mercedes logomu mu kırdın lan?
Lan.
Bakayım lan, kelleni alayım mı lan burada?
Lan şerefsiz, Mercedes logosunu ne kırıyorsun lan? Şşt.
Oğlum hayırdır lan sen?
Hayırdır lan? Şşt.
Memati bıçağı indir Memati.
Bu semt bizden sorulur lan.
Çekiyorum abi. Çekiyorum.
Anlaşıldı mı lan?
Çekiyorum abi.
Bu semt bizden sorulur bak. Git lan, bir daha görmeyeyim lan seni burada.
Yat lan önüme. Yat lan. Yat lan önüme.
Memati ne yapıyor bu Memati?
Yat lan aşağı, yat lan.
Lan önüme.
Abi özür dilerim de lan, yat.
Yalvar lan. Yalvar lan köpek. Yalvar lan. İçerim kafana. O mor kafanı, o mavi midir nedir artık? Ben kör müyüm nedir benim ya. Neyse.
Şşt.
Yürü lan.
Ulan bu çocuk da dilsiz.
Keko.
Bırakın beyler bırakın çocuk dilsiz.
Lan gidiyoruz. Atla araca. Memati. Memati.
Ha.
Senin babanın tekel dükkanı yok muydu ya? Ne oldu ona?
Vardı da orayı kapatıldı ya. Haciz geldi oraya.
Allah Allah. Haciz geldi bak. Olmadı şimdi. Osman abi. Osman abi.
Efendim. Ha?
Senin sakallar bu kadar uzamış yani, berbere bir gitsek diyorum. Hani bizde de para varken şu an. Kesmeyeceğim mi abi? Survival'a mı katılacağım?
Ya evladım biraz sesli konuş, benim kulaklar duymuyor.
Osman abi diyorum ki tıraş olmayacağım mı? Tıraş tıraş. Hani
Ne bağırıyorsun lan? Sağır mıyım?
Osman abi bak. Kusura bakma abi. Saygıda kusur ettiysek
Kardeşim sana ne benim sakalımda?
affet abi.
Osman abi.
Memati, Memati.
Ya Memati bak bu camlar kapanmıyor mu? Kapayın lan.
Memati, Memati. Şu hayvanların güzelliğine bak Memati. Bu kurbanda avını alalım Memati.
Kırılmıyor mu?
Bak bu sağlam.
Aynen aynen. Kırılmıyormuş cam ya.
12 kişi girer içine. Memati ne Memati.
Abi bak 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 bak. Burnu pembe pembe abi. Direkt... Ne oldu lan? Abi bak şuradaki var var bak bak bak. Şurada ileride var ya abi. Burnu pembe pembe. Tam bak böyle. Aha aha. Bunu böyle ızgaraya yatıracağım böyle. Üf. Üf. Memati düştü lan. Lan düştü lan. Lan arkadaşları ezdi lan bunu, düştü.
Memati.
Lan düştü lan bu.
Abi öldü.
Lan kaç kaç sahibi gel.
Memati kaç, Memati sütçü geliyor Memati.
Abi ay.
Lan Memati her şey senin yüzüne geliyor. İt oğlu it.
Memati artık sakin olun. Bir değil iki değil yeter lan.
Ya dokun.
Lan camdan atlıyor bu adam. Osman abi.
Abi koltuğu değiştirelim ya.
Osman abi. Osman abi.
Yayında bir şey sorun var.
Şşt, Osman abi.
Yayı bozuk bunun yayı.
Bir dakika bir dakika. Al işte tampon gitti ağzın.
Vuracağım bak. Vuracağım gibi bak. Yine vurdun.
Hocam selamünaleyküm.
Kardeş.
Ağzınız.
Bir konuşalım kardeşim.
İn bakayım aşağı. İn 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 in. Ne
Elleri
Selamünaleyküm hocam.
yapıyorsunuz birader?
indir elleri, elleri indir.
İndir elleri, indir, sıkıntı yok.
O eli indir o eli.
İndir o eli.
O eli indir lan.
La el kol yapma, indir lan elini.
O eli indir.
El kol yapmayacağım lan burada. Şşt. Beyler. Elimizde bunlardan var, almak istiyorsunuz mu?
Nasılsınız? Kaça satıyorsunuz?
Tanesi 20'den gidiyor yani. Siz hani böyle bizim semt çocukları olduğu için sıkıntı olmaz yani.
Çok pahalı. Çok pahalı.
Hani ne bileyim yani tamam, bir tane ben hemen vereyim.
Bir tane alalım. Bir tane alalım. Bir tane alalım.
Kardeşim elimizde sigara da var istersen.
Abi şu metalleri bir alır mısın?
Sigara mı?
Şöyle vereyim hocam.
Yok, ben kullanmıyorum.
Şöyle verdikten sonra
Ben kullanmıyorum.
Gel bir dene ya.
Sigara bağımlılık yapıyor.
hocam bak.
Bıçak çok güzelmiş. Kelebek nereden aldın?
Kardeş bu kendi
Bir
Satıyor musunuz?
imalatı.
bak bir kaçak var, bir de Marlboro var orijinal.
Kardeşim yakından tanıtmak ister misin?
Hani kaçaktan istiyorsanız ucuza gidiyor da onun tadı kötü bak.
Satıyor musunuz bıçak?
Vereyim size bir tane Marlboro.
Ben bıçak almak istiyorum. Ben bıçak almak istiyorum.
Lan ses kes lan.
Malzeme istemiyorum. Satıyor musunuz bıçak?
Bıçak yok, bıçak yok.
Bıçak yok hocam, vermiyoruz biz.
Arabanız güzelmiş.
Kelebek bıçak diye ellerimde döndüreceğim. Kimseye bıçaklamayacağım.
Bu semtte sadece biz taşıyoruz. Yok. Vermiyor.
Ya olmadı bak ya.
O arabanın modeli ne? Arabanın modeli ne arabanın?
Araba 1990'lardan kalma araba.
Kaç basıyor bu?
Bayağı basıyor.
Camdan gözükmüyor ki.
Bir tur bineyim mi arabana?
Vurma.
Hadi şuradan şuraya gidelim.
Dur dur tekerleklerini dur. Bunun tekerleği yalnız inmiş ha. Sana söyleyeyim.
Gel yarın teke.
Bunun tekerleği inmiş ha yalnız.
Abi.
Şişirtiriz mekanikçide ya.
Şişirttir. Bak bizim bir tane Memati var çocuk.
Mekanikçide bir şey yapar.
Memati de böyle ağzıyla tekerlek şişiriyor yani. Yapsın sana bir. Şşt Memati otur oğlum.
Şey kapı
Üfle Memati. Baba çocuğa bak abi çocuğa bak.
kaç saniyede bitiririz abi?
Sigarayla üflüyor. Bak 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 bak. Bir dakika hocam. Şşt, şşt, şşt. Arabanın sahibi gelsin bir bak bak. Çocuk sigarayla üflüyor. O kadar kaliteli sigara bak.
Paket kaç para paket? Paket kaç para?
Bak bak o kadar kaliteli bak.
Paket kaç para paket?
Paketi 300.
Paket kaç para? Paket 300 mü?
Pardon pardon, bizim paket çok iyi.
Tamam paketi alırım.
Tane tane. At para, at para.
Oh.
Atalım paketi. Alalım hemen.
At para at.
At hocam at.
Attım attım. Geldi.
Şşt. Hocam bu arabanın farları galiba fazla ışık yakmıyor.
300 dedi.
Bir farı yakar mısın? Vay güzel. Beyazmış. Bizimki sarı ya.
Parayı ver parayı.
Beyaz, beyaz güzel,
Bak.
Abi kokain var mı?
beyaz güzel. Var hocam, almak istiyorsunuz mu bak. Biz buna kendi çiftliğimizde yetiştiriyoruz yani
300.
Ben bir tane alacağım fazla istedim.
kaçak maçak değildir. Direkt kendi çiftliğimiz.
Marlboro. Bak Marlboro kutu kaç para kutu?
Direkt kendi çiftliğimizde yetiştiriyoruz hocam biz bunu.
Ne kadar?
Tanesini 20'den veriyorum, alacaksın mı?
Kutu kaç para kutu?
Alacağım.
At parat. At at parat. <clears throat>
Para para.
Yer yok yer. Üstünü ver diye şey yaptım.
Üstünü mü? İyi eyvallah. Lan alma lan.
Abi paket dedim ben sana kardeşim. Paketi niye vermiyorsun?
Ya bir tane para para.
Olmaz, paket almak istedim senden.
Kafa 1 milyon.
Sen de paket al.
Al paranın üstü al. Al paranın üstü.
Paket at. Atar mısın paketi?
Kardeş bir dakika sakin ol.
Sakin ol, indir onu, indir onu.
Sen hayırdır? Sen hayırdır şimdi?
Tamam abi büyüksün.
Sen semtin çocuğuna şekil mi yapıyorsun lan?
Tamam abi büyüksün.
Sen semtin çocuğuna şekil mi koyuyorsun? Sen kimsin
Büyüksünüz abi.
Ver lan silah.
lan?
Silah ver silah.
Abi vurma, abi vurma.
Geç lan şu odaya.
Silahını ver.
Dayak manyağı yapacağız seni. Geç lan odaya. Geç lan. Bu semt bize.
Abi vurma.
Otur lan şuraya.
Vurma, çok canım azaldı.
Otur lan. Otur lan.
Kanıyorum. Her tarafım kanıyor.
Otur. Lan otur. Dansöz gibi oyna lan. Oyna kıvırt lan. Şerefsiz.
Olla olla illo olla. Ne şarkısı söyleyeyim abi? Vurmayın beni. Lütfen.
Şşt, kıvırt lan.
Lütfen abi.
Bak ev, bu semt bizden sorulur, anlıyor musun sen? Bak.
Tamam.
Senin o sünnet olmamış çükünü ortadan ikiye ayırırım bak bak.
Tamam vurma. Vurma.
Cart diye gider bak.
Vurma lütfen. Tamam abi büyüksün. Abi vurma. Abi vurma, dokunmayın lütfen. Korkuyorum.
Memati arabaların tekerini pat lan, araba lan kaçmış lan. Arka
Abi vurmayın, korkuyorum.
lan senin arkadaşın nerede lan? Bak bak. Hemen sattı seni, hemen satıyor bak bak bak.
Arkadaşım kaçtı abi. Beni sattı hemen. Hemen sattı beni.
Çıkar lan paranı, çıkar lan. Ver lan 200 lira. Benzin alacağız.
Abi az önce attım, sigara aldım.
Benzin.
Kim oynuyor lan burada? Gidin lan.
Sen hayırdır lan.
Az önce sigara aldım.
Dağılın lan.
Canımı yakmayın lütfen.
Lan lan.
Ne yapalım bunu bağışlayalım mı?
Yakmayın canımı abi.
Ben bir tane esrar alabilirim.
Sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Şşt hocam.
Ben oyuna yeni başladım, uyumayın.
Ben bir esrar daha aldım.
Hocam elimizde bunlar var, almak istiyor musun? Bak şşt.
Acı bana, serbest bırak abi.
Parayı attım. Bir tane daha.
Özür dilerim. Acıyın bana.
Kokla bak bak, taze kokuyor, taze bak.
Parayı ver lan.
Tamam, bekle bekle.
Şimdi.
Lütfen bana vurmayın.
Uzaklaşın lan buradan.
Domal lan buraya.
Alayınıza vururum ha.
Köşeye geç lan. Köşeye geç lan. Geç lan köşeye. Eğ kafanı lan. Eğ lan.
Hangi köşe? Hangisi?
Lan bu köşeye geç lan.
Hangisi?
Eğ lan kafanı.
Aa, aa, aa.
Ha.
Yapma abi lütfen. Lütfen yapma.
Ha.
Yapma abi, yapma.
Ha. Ha.
Yapma.
Ha.
Aa, yapma.
Ha.
Yapma, yapma lütfen, bırak, acıyor. Yapma. Lütfen. Lütfen yapma.
Çık git lan şimdi. Çık git lan. Osman abi gidiyoruz. Atla.
Namusumla oynadınız sizi gidi köpekler.
Şerefsiz.
Vicdan.
Bekleyin bekleyin. Bir kokain alabilir miyim?
At. Osman abi sen at.
Kokain.
Atan ben. At paranı. Al iki tane atıyorum hadi. Hadi bak gene iyisin. Bak bak. Kafası of fena. Gece gece güzel bunlar. Abi ne oluyor? Şu an çok güzel oluyor.
Abi modafin'i çok güzel.
Lan ne oluyor lan?
Lan ne oluyor lan?
Lan.
Osman abi buna arabayı verme, kaçak şimdi yani, bir de tamir şeyi çıkacak benim başıma.
Abay. Lan tamir şey diyorsun. Cebinden bizden para çıkıyor. Sana veriyoruz zaten bütün paramızı. Tamir şey diyorsun ya. Aramızda para meselesi.
Tamam da ben uğraşıyorum. Aa, ya bu koltuğun yaylarında bir şey.
Buyurun memur bey, buyurun memur bey.
Beyefendi ellerinizi kaldırabilir mi? Kaldırın.
Memur bey, memur bey.
Beyler kaçak sigara satış ihbarı geldi. Kaçak sigara satış ihbarı geldi.
Kaçak sigara satış ben aldık. Kaldır elleri. Üstünüzdeki her şeyi boşaltın.
Boşaltın, bir arama yapacağız.
Memur bey, ciddiyim, bir şey yok üstümde.
Memur Bey, memur bey yalan, memur bey.
Arama yapacağız beyler. Üstünüzü boşaltın, arama yapacağız.
Memur bey yalan.
Tabii ki memur bey, tabii ki. Bak ağzımdakini atmam gerekiyor mu memur bey?
Beyler yani
Bak orijinaldir bu Marlboro bak. Yazıyı okuyun, yazıyı okuyun. Asker bey, şşt, TSK.
Kaldırın elleri. Boşalt sen her şeyi. Boşalt.
Atıyorum, atıyorum, atıyorum.
boşaltın beyler. Dur dur şu sigaraya bakayım.
Memur bey, memur bey bakın.
Kaçak değildir. %100 orijinal.
Memur bey. Memur bey bakın portakal.
Lan hani bu sigara kaçak değildi? Bu sigara bozuk lan. Tarihi geçmiş.
Memur bey portakal var, portakal.
Sabah içerken öyle demiyordun ama.
Yer misiniz?
Sabah içerken öyle demiyordun.
Lan.
Bu marketten aldığın sigara.
Memur bey, TSK.
Bu bozuk sigara. Sigara. Millete kakalamaya mı çalışıyorsunuz bunları beyler?
Al sana al eşyalarını.
Eyvallah, eyvallah.
Ya arkadaşım sabah içtin aynısını.
Kaplumbağa Bey, bak şurada isminiz yazıyor.
Memur bey.
Üstünüzü boşaltabilir misiniz?
Aynısını sabah
Memur bey bakın portakallarım var, yer misiniz?
İzlediğiniz için teşekkürler. Server'ın IP ve port açıklama kısmında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.